Başladı koşu orta kulvardan üç numaralı Contender bariyer dibine yakın. on numaralı Like the Stars bu iki safkanın yanında. beş numaralı Golden Pass liderlik mücadelesi veriyor koşuda. İlk üç yüz metre geride kalıyor. Bariyer dibine yakın on numaralı Like the Stars kapıyor liderliği. Farkı bir boya kadar çıkardı. Bine doğru rakiplerinin önünde koşuyor. İç kulvarda üç numaralı Contender. Hemen dışında beş numaralı Golden Pass. Onların iki boy kadar gerisinde altı numaralı He Is Mine. Onun dışında iki numaralı Bırakın Gitsin iki boy kadar gerilerinde. İç kulvarda bir numaralı Akıncı hemen dışında dokuz numaralı Unknown Love var. Onları iki boy kadar geriden yedi numaralı Headman izliyor. Safkanlar koşuda son altı yüz metreye doğru yaklaşıyor. on numaralı Like the Stars lider isim. beş numaralı Golden Pass takipte. Yarım boy geride içeride üç numaralı Contender. Dışlarında iki numaralı Bırakın Gitsin. Daha sonra altı numaralı He Is Mine sırasıyla Safkanlar düzlüğü görmek üzere. on numaralı Like the Stars iki boy yaptı farkı. Düzlüğe de rakiplerinden önce geldi. En dış kulvardan iki numaralı Bırakın Gitsin. Ortalardan üç numaralı Contender'ın gayretleri var. Koşuda artık son dört yüz metre. on numaralı Like the Stars'ın liderliği sürüyor. Dış kulvardan iki numaralı Bırakın Gitsin geliyor, rakibini yakalamaya çalışıyor iç kulvara yakın. on numaralı Like the Stars dışarıda atak yapan iki numaralı Bırakın Gitsin. Bariyer dibinden altı numaralı He Is Mine'in gayretleri var. iki numaralı Bırakın Gitsin liderliği aldı. Bariyer dibinden altı numaralı He Is Mine saldırıyor. Koşuda son yüz metre. En dış kulvardan da onlara sekiz numaralı The Derviş katılıyor. The Derviş gelip koşuyu kazanıyor. Düzlüğe kadar en gerideydi. En dışa çıktı. Son iki yüzde kanatlandı. sekiz numaralı The Derviş Ali Kaçmaz'la kazandı.